Zülal Kalkandelen, emperyalizmin teröristleri. New York'ta Concordia zirvesinde bir oturum. A B D Merkezi İstihbarat Teşkilatı C I A'nın eski direktörü David Petraeus. Karşısında oturan eski cihatçı El-Kaide üyesi ve şimdi Suriye Devlet Başkanı olan Jolani'ye şunları söyledi. Selamun aleyküm Sayın Başkan. Sizinle tanışmak bir onur efendim. Bütün bu baskının altında nasıl ayakta kalıyorsunuz? Düşünmeye zaman bulup uyumaya yeterli zaman ayırabiliyor musunuz? Yaşadıklarınızın ne olduğunu biliyorum. Çok zor. Çok sayıda hayranınız ki onlardan biri de benim, sizin için endişeleniyoruz. Bu konuşmanın videosu da var ama insan teknolojinin gelişimini göz önünde bulundurunca acaba gerçek değil mi? Yapay zekanın eseri mi diye düşünüyor. Öyle ki sosyal medyada bu görüntü hakkında birisi bu bir Hollywood senaryosu olsaydı en azından biraz olsun inanılabilir görünmesi için yeniden yazılması gerekirdi yorumunu yapmış. Gerçekten de inanılması güç. A B D'nin iki bin üçte Irak'ı işgalini yarattığı IŞİD'in lideri Bağdadi, Jolani'yi Suriye kolunu kurmakla görevlendirmişti. Jolani, Irak'ta El-Kaide adına Amerikan askerlerine karşı savaştığı sırada başına on milyon dolar ödül koyulmuş, General Petraeus'un yönettiği güçler tarafından yakalanıp hapse atılmıştı. on bir Eylül sonrasında Amerika'nın teröre karşı savaş operasyonları kapsamında yüz binlerce insan can verdi ve sakatlandı. Şimdi Jolani, yüz binlerce Iraklı'nın öldürülmesinden sorumlu olan adama bakıp, bir zamanlar savaş alanımızda olmamız iyiydi. Şimdi savaştan diyaloğa geçtik diyor. Ne de olsa kendisi de eski bir terörist. on bir Eylül'den sonra bütün Müslümanları şeytanlaştırıp, Orta Doğu'yu yerle bir eden, onca insanın katledilmesinden ve sakat kalmasından sorumlu olan bir general ise, karşısında oturan o eski teröriste övgüler düzüyor. İnsan bunları duyup izleyince, Usame Bin Laden herhalde Amerika ile gurur duyardı diyor. Bu olayın bize gösterdiği gerçek şudur. Orta Doğu ve Afganistan'da yaşananların senaryosunu yazan Amerika'dır. Emperyalistler bin dokuz yüz yetmişlerden beri hedeflerine ulaşmak için cihatçıları kullanıyor ve bu plan tıkır tıkır işliyor. Teröre karşı savaş bir yalandır. A B D bu yalana dayanarak barış ve demokrasi ihracı iddiası ile işgal ettiği toprakları cehenneme çevirdi. El-Kaide ve Taliban'ı kendi amaçları için kullandığı gibi şimdi de Esad'ı iktidardan indirmek için desteklediği cihatçı Jolani'yi Suriye'yi İsrail'in çıkarlarına uygun hale getirmek için kullanıyor. Bu kapsamda Öcalan'ı da kullanıyor. Bu teröristin aniden Bahçeli için kurucu önder haline gelmesinin nedeni de emperyalizm.
Bunlar olurken Amerika'nın Suriye özel temsilcisi ve A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın Sky News Arabia'ya verdiği röportajda Orta Doğu hakkında söyledikleri çok çarpıcı bir hale geliyor. Barış bir illüzyondur. Hiçbir zaman barış olmamıştır. Muhtemelen hiçbir zaman barış olmayacaktır. Birisi hakimiyet kurmak ister, bu da birisinin boyun eğmesi gerektiği anlamına gelir. Arapçada boyun eğmek anlamına gelen bir kelime yoktur. Boyun eğmeyi kafalarında kavrayamazlar. Barış olmamasının en büyük nedeni emperyalizmin yüzyıllardır bölgede kurduğu tezgahlar olmasın. A B D ılımlı İslam projesi çökünce artık radikal İslamcıları, teröristleri kendisine müttefik yaparak, cihatçıları aparat olarak kullanarak ilerliyor. Bütün bunlar gösteriyor ki emperyalizm terörizmin en büyük kaynağıdır. Yalnız Barrack'a bir hatırlatmada bulunalım. Büyükelçi olarak görev yaptığı bu ülke, Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğindeki halk, emperyalizme boyun eğmediği için kuruldu. Bunu kafasında kavrasa iyi olur.